Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi dört yılı için sizlere hazırladığımız birbirinden güzel, birbirinden anlamlı e, Miraç Kandili mesajlarına resimli bir şekilde bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de sevdiklerinizle bu videoyu paylaşabilir. Bu videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Mutlaka kanalımıza da abone olun. Biz de sizlere Miraç Kandili ve diğer tüm kandillerle ilgili bu tarz mesajları anında paylaşalım. Hemen sizlere mesajlarımızı tek tek aktaralım. Varlığı ebedi olan, merhamet sahipli, adaletli Yüce Allah kendisine dua edenleri geri çevirmez. Dualarınızın Rabbin yüce katına iletilmesine vesile olan Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Allah'ım bizleri regaib ile sana rağbet eden, Miraç ile yücelen, berat ile kurtuluş eren, kadrini idrak ederek seni hak eden kullarından eyle. Mübarek Miraç Kandili gecesinde kalplerdeki dualarınız ortak, dileğim olur, odur ki bu kutlu gece yaralarımızın bir önce sarılmasına, birlik ve beraberliğin yüceltilmesine vesile olsun. Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Sıkıntıların ferahlığa tebdil edildiği bu mübarek gecede Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Miraç Kandilimiz mutlu, kutlu olsun. Tüm İslam aleminin Miraç Kandili kutlu olsun. Böyle mübarek bir günde tüm dualarımızın kabul olması dileğiyle herkese hayırlı günler. Tüm İslam aleminin Miraç Kandili mübarek olsun. Bu kutlu gecenin tüm dünya için e, sağlıklı, huzurlu, bereketli günlere vesile olmasını temenni ediyorum. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte e, birbirinden güzel, birbirinden anlamlı iki bin yirmi dört yılı Miraç Kandili mesajlarına baktık. Biliyorsunuz Miraç Kandili iki bin yirmi dört senesinde altı Şubat'a denk gelmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.